Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. İç Güvenlik Fakültesi'nin ön başvuru sonuçları açıklandı değerli arkadaşlar. Buradan başvurusu kabul edilen adayları tebrik ediyorum. Mutlaka başvuru ücretini yatırmayı ihmal etmeyin diyorum. Son güne kesinlikle bırakmayın diyorum değerli arkadaşlar. Çünkü geçen sene bu konudan dolayı mağdur olan adaylar olmuştu. Sizler mağdur olmayın değerli arkadaşlar. Şimdi süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için de kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum değerli arkadaşlar. Süreci sizlerle birlikte takip ediyorum. Şimdi ön başvurular 25 Temmuz'da 29 Temmuz tarihleri arasında yapılmış değerli arkadaşlar. Yani dün itibariyle sondu başvurular. Bugün itibariyle de başvuru sonuçları açıklanmış bulunuyor değerli arkadaşlar. Burada erkek adaylardan 1014 kişinin, kadın adaylardan da 345 kadın adayımızın başvurusu kabul edilmiş değerli arkadaşlar, Polis Akademisi Başkanlığımız tarafından. Şimdi burada değerli arkadaşlar sizlerin yapması gereken hemen şu aşağıdaki kısımdan değerli arkadaşlar ön başvurunuzun buradan tıklayıp ön başvurunuzun sonucunu kabul edilip ya da edilmediğini görmek. Yani burada başvuru sonucunuz, eğer başvurunuz kabul edildiyse değerli arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen başvuru ücreti olan 2150 TL'yi değerli arkadaşlar bakın 4 Ağustos'tan hemen bakalım 31 Temmuz'da 4 Ağustos tarihleri arasında yatırmanız gerekiyor. Dediğim gibi son güne bırakmazsanız iyi olur değerli arkadaşlar. Hani ilk günde bazen aksaklıklar olabiliyor ama son güne bırakmazsanız buradan iyi olur değerli arkadaşlar. Onu buradan belirtmiş olalım. 2150 TL'lik bir ücret var değerli arkadaşlar. Belirttiğimiz gibi saat 31 Temmuz, yani yarın saat 9'da ücret yatırma süreci başlıyor. 4 Ağustos Pazartesi günü saat 17, yani 5'e kadar da değerli arkadaşlar ücretinizi, bu başvuru ücretinizi yatırabiliyorsunuz. Bu arada sadece bakın başvurusu kabul edilen adaylar bu ücreti yatırıyor. Tamam mı? Başvurusu kabul edilmeyen adaylar süreç bitti. Şimdi buradan değerli arkadaşlar Halk Bankası'na yatırmanız gerekiyor bu ücretini. Bu ücreti değerli arkadaşlar bakın 2025 yılı İç Güvenlik Fakültesi Giriş Sınavı isimli hesaba yatıracaksınız. Bakın tamam mı? Burası önemli değerli arkadaşlar. Yine Halkbank'ın şubelerinden bakın ATM'lerinden, internet bankacılığından da başvuru ücretleri yatırılabiliyor. Bakın burayı da ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Diğer bankaların şubelerinden, internet bankası ya da ATM'lerinden başvuru ücreti İşlemi yapılmayacaktır. Onu buradan belirtelim. Yani diğer devlet bankaları da buna dahil, tamam mı değerli arkadaşlar? Sadece Halkbank üzerinden oluyor. Halkbank şubeleri, ATM'leri ve internet bankacılığı üzerinden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Sizlere tavsiye mutlaka şubeden yatıranlar dekont, ATM'den yatıranlar fiş, internet bankacılığından yatıranlar da mutlaka o dekontun PDF'ini telefonla indirsin. Herhangi bir sıkıntı yaşamasınlar değerli arkadaşlar. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlarım. Şimdi İş Güvenlik Fakültesi'nin giriş sınavında bakın başvuru yapmayan ve sınav aşamalarına katılmayan, hak kazanmadığı halde başvuru ücretini yatıran adaylar. Aynı şekilde başvuru şartlarından herhangi birini taşımayan adaylar, sınava girmeyen, giremeyen, sınava alınmayan, sınavdan çıkarılan, sınavı geçersiz sayılan adayların değerlendirme ve seçme sınavında başarısız olan, yani parkuru, sözlü mülakat aşamalarından bahsediyor. Ücret gerektirmeyen bir işlem için ücret yatıran veya aynı işlem için birden fazla ücret yatıran adayların, burası daha da önemli, sınav ücretini kendi adına yatırmayan adaylar. Bakın burası önemli. Yani orada siz kendi TC kimliğinizle işlem yapacaksınız. Tamam mı? Bu çok önemli bir durum değerli arkadaşlar. Burayı kaçırmayın. Sınav başvuru ücretlerini geri ödenmeyecektir. Tamam mı? Yukarıdaki saydığımız durumlardan herhangi birinin yaşanması durumunda sınav başvuru ücretiniz kesinlikle geri ödenmeyecektir. Bundan dolayı işlem yaparken kendi TC kimliğinizi işlem yapın değerli arkadaşlar. Burada hata yapmamaya dikkat edin. Onu da buradan sizlere belirtmiş olayım. Yine kafanıza takılan herhangi bir soru varsa mutlaka çekinmeden videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışırım. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.